Şimdi dikkat edin bakalım çocuklar.
Şimdi anlıyorum çocukların sizi niye bu kadar çok sevdiklerini. Lütfen oyununuzu bozmayın, devam edin.
Bırak. Şimdi şu topu cebimize koyduk. Top burada. Bakın hop. Haşırt. Langırt. <laughs> Top nerede? Sizi gidi. Hoppa. <laughs>
Sibel! Yarın gene bekleriz.
Gelmeye çalışacağım.
Bütün suç Zeki'nin Nazlı. Vallahi de billahi de Zeki'nin. Dün gece sabaha kadar uyuyamadım. Hep seni düşündüm. Gel. İnandın mı bana? Affettin mi beni? Ha? Hadi gel beraber girelim denize.
Sen de elbisenle gireceksin ama.
Tamam hadi.
<laughs>
Aa! Yapma!
Ulan Metin! Şimdi seni öldüreceğim!
Artık faaliyete geçmenin zamanı geldi. Celal Bey'le hemen arkadaşlık kur. Birkaç gün sonra büyük kızı Sibel'in yaş günü partisi var. Karısı o gece takmak için mücevherleri alacak nasıl olsa bizden. Ee, parti sonunda da bu işin bitirilmesi lazım. Göreyim seni hadi.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol abi. Yenge nasıl?
Sırtı çok fena acıyor. Çıkamam enayi.
Zeki bak kimler geliyor.
Bugün hava çok güzel.
Oh ne güzel!
Şurada bir güneşleniriz değil mi? Burası iyi. Şöyle oturalım. Sen de şöyle otur. Hı?
Dilek, Dilek.
Metin abi, Zeki abi!
Gel. Gel çocuğum.
Dilek! Çabuk buraya gel! Bir daha o garsonlarla konuştuğunu görürsem babana söylerim seni. Otur bakayım şuraya.